Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz ve yine bal kabağımız. <laughs> Üçüncü video ve inanamazsınız yeniden aktı. Şöyle birazcık oynadım. Fakat bu sefer yeni bir şey var. Bir yerden de aktı ve bu sefer jelibon kıvamında. Tam jelibon kıvamında. Buradan nasıl aktı şu anda ben göremiyorum. Kameradan bakıyorum, yok. Normal bakıyorum, ben göremiyorum. Belki şuralardan hemen üstten akmıştır ama yani bu kadar fazla olması <laughs> değişik. Üst üste yani. Bir dakika durun. Şurayı bir tam göstermeye çalışıyorum. Şöyle üst üste üst üste. Tamam. Şu tarafa alışığız. Şöyle akar. Kupkuru anladık şimdi. Şunu bir soyalım, olmadı. Alıyoruz mu ya bunları buradan? Gelirse gelsin. Evet, almaya çalışıyoruz. Daha bu tarafta kalmadı. Au, korktum. Şöyle üst üste gelmiş bir görüntü. Bu ne be? Bununla böyle oynayacağım ya. Ha, bir dakika, hayır. Diğer videomu izleyen kişiler bilir. Ee, bunda da elime bir şey bulaştı. Bal kabağının balı aktı ya yeniden. Her dakika balı. Au, au, au. Elim ısınıyor. Elim ısınıyor. Burada da görünüyor. Au. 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 Köpürdü, bu ne? Bu ne? Oh my god is. Bu ne? E, elime yapıştı. Ne? Bir dakika ya. Bu niye böyle oldu? Bir dakika, bu yapıştı. Peçete almam gerek. Bir dakika. Bu ne? Şuradan alayım. Şimdi şunu şöyle ıslandım. Bir dakika. Islanıyordu. Görünmüyordu. Benim elim bitti.